Çekmediğim mesaj, rapor kalmadı. Kamyonsuz gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim mesaj, rapor kalmadı. Tankersiz gündüzüm gecem olmadı. Devriye atmadım bir yer kalmadı. Güvenlim dostlarım, güvenlim şimdi. Devriye atmadım bir yer kalmadı. Güvenlim dostlarım, güvenlim şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. PDR cihazıyla mutsuzum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. PDR cihazıyla mutsuzum şimdi. Tutun kemerimden düşerim şimdi. Güvenlim dostlarım, güvenlim şimdi. Tutun kemerimden düşerim şimdi. Güvenlim dostlarım, güvenlim şimdi.